Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dondurma yapacağız.
Yaşasın.
Evet, burada dondurma makinalarımız var. Şekillerimiz var. Çok güzel malzemelerimiz var. Bunlarla sizlere bugün dondurma yapıyoruz. Ömer, senin hamurun hangi renk?
Mavi.
Mavi renk. Peki senin hamurun hangi renk?
Beyaz.
Beyaz. Esin, seninki hangi renk?
Kırmızı.
Kırmızı. Ela, senin hamurun hangi renk?
Pembe.
Pembe, süper. Peki senin hamurun hangi renk?
Yeşil.
Yeşil. Evet, hadi bakalım, çok merak ediyorum nasıl dondurmalar yapacaksınız?
Ben yalan. Yalan yapalım.
Burada bir sepet görüyorum. Sepetimizde neler var acaba? Hangi malzemeler var?
Burada bir dondurma bardağı var. Burada da dondurma çubuğu var.
Çok güzel.
Burada da külahımız var. Burada da dondurma tabağımız var.
Harikaymış. Çok güzel. Hadi bakalım. Merak ediyorum dondurmalarınızı. Ela kesmeye başlamış bile. Emre neler yapıyor bakalım?
Emre, hadi gel dondurma yapalım. Bunun içine koy biraz az hamur. Bunun içine az hamur koy. Ay, o kadar değil, bu kadar. Koy.
Bu neli dondurma olacak?
Kremalı.
Kremalı, tamam.
Gel koy.
Vanilyalı, kremalı dondurma yapıyoruz.
Koy. Tamam, şimdi Emre bastır.
Vay, külaha dondurmalar çıkmaya başladı. Süpermiş.
Ve dondurmamız hazır.
Harika.
Ah.
Ye bakalım. <laughs> Çok güzel. Siz neler yapıyorsunuz?
Ben şimdi Bardakta dondurma yapacağım.
Bardakta dondurmayı çok severim. O zaman başla bakalım. Bardakta dondurmamızı yapıyoruz. <gasps> Çok güzel görünüyor. Bu dondurma bir harika. Neli dondurma yaptın bizlere Esin?
Çilekli dondurma yaptım.
Harikasın. Bir de süsleyelim bu dondurmayı. Çok merak ediyorum.
Evet. İşte oldu. Şimdi de
Vay, süper görünüyor. Tamam, hadi sen süslemeye devam et. Ben de Ela neler yapıyor ona bakayım.
Ben de çilekli.
Sen de mi çilekli yapıyorsun?
Evet.
Hadi yap bakalım.
Ama bunu almalıyım.
Tamam, bunu almak istiyorsan alabilirsin. Makinamızı Ela'ya veriyoruz.
Ya sıra bende.
Evet, sıra Ela'da.
Sıra bende.
Ela, bize nasıl bir dondurma yapıyorsun?
Çilekli.
Çilekli dondurmayı çok severim. Külahta mı tabakta mı yapacaksın?
Çilekli.
Külahta yapacaksın, tamam.
Ben bunu bardak burada.
Külahımızı aldık.
Bu nasıl takılayım?
İşte oldu.
Ben ay bardağımız düştü.
Yaptım.
Neyse.
Evet, şimdi hamurumu koy bakalım.
Yani bitti. Burada bir şey yok. Neyse. Tam daha kayalım.
Koy bakalım.
Hepsinin değil. Bu hepsininmiş. Şimdi ne yapacağım? Bunları böyle böyle koyup geçeceğim. Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli, evet. Dondurman nasıl olacak merak ediyorum. Yap bakalım.
Ben bir daha yapacağım.
Tamam, yap hadi. İşte oluyor.
Oluyor hep. Oh. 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 İşte dondurması oldu.
Harikasın. Hadi sen de süsle dondurmanı Ela.
Yani
Çok güzel bir çilekli dondurma.
hadi al bakalım senin dondurman.
Hadi. Evet, Ela Esin'e ikram etti dondurmasını. Ama süslemeyecek misin?
Süsleyeceğim.
Hadi önce süsle bakalım. Ömer yıldızlı bir dondurma yapmış. Çok beğendim. Dondurmanı süsleyecek misin?
süsleyeceğim.
Hadi bakalım. Bayıldım ya, yıldızlı dondurmayı çok severim.
Esin, sen nasıl bir dondurma yaptın?
Ben de bardaktaki dondurmamı hazırladım.
Vay canına, çok güzel olmuş. Üzerine hangi şekiller var bunun?
Ben de bir daha yapıyorum.
Bir tane kalp var. Bir tane de solucan şeklinde yuvarlak var. Bir tane de çiçek var.
Çok beğendim. Eline sağlık. Bunu ben yemek istiyorum.
Tamam.
<laughs>
Ben kesiyorum şimdi.
Emre hamurunu açıyor. Bakalım bize nasıl bir dondurma yapacak? Hangi şekli kullanacaksın Emre?
Ay düştü yere. Mavi.
Mavi yıldızı kullanmayı istiyor. Tamam. Hadi yap bakalım. Yıldız şeklimiz oluyor. Hadi yap bakalım. Emre yıldızlı dondurmasını tamamlıyor. İşte oldu. Aferin sana Emre, çok güzel yapmışsın. <laughs> Çok güzel. Esin kalpli dondurmasına süsler yapıyor. Esin'in dondurması harika gözüküyor. Bayıldım. Ağacın üzerinde neler var?
Elmalar var.
Elmalı bir dondurma. Çok güzel. Aferin size çocuklar. Esin'in kalpli dondurmasına bakın. Çok güzel olmuş. Bayıldım. Bunu da diğerlerinin yanına koyalım. Dondurmalarımız harika gözüküyor. Hadi devam ediyoruz. Neler yapıyorsun Ömer?
Ben krema şimdi süslüyorum biraz. Sonra süsleyeceğim.
Tamam. Bardakta dondurma yapıyorsun ve bunu süsleyeceksin.
Hı hı.
Çok güzel olmuş renklerin. Nelerle karıştırdın bunu?
Kırmızı içinde varmış, onunla karıştırdım.
Harika olmuş ya. Bayıldım. Dondurmamıza süsler yapıyoruz. Esin, hangi şekilleri çıkaracaksın?
Kalbi çıkaracağım.
Kalp çıkaracaksın, tamam. Bakalım nasıl olacak. Sarı bir kalp yapıyoruz. Çok güzelmiş.
İşte oldu.
Çok güzel. Eline sağlık.
Süsümüzü yerleştirdik.
Çok güzel olmuş. Ömer'in dondurması harika gözüküyor.
Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi bunu süsleyeceğim bunlarla.
Ömer, dondurman bir harika. Erdem, neler yapıyorsun?
Limonlu.
Ne yapıyorsun?
Limonlu dondurma.
Limonlu dondurma. Bayılırım. Erdem hamurunu açıyor. Şimdi çubuğumuza yerleştiriyoruz.
Bunu da üstüne koyuyorum.
Koy bakalım. İşte oldu. Çiçekli dondurmamız hazır. Çok güzel yaptın.
Dondurmacı, dondurmacı.
Dondurmacı bir sürü dondurma satıyor. Neli dondurmalarınız var çocuklar?
Meyveli, limonlu, çilekli, vanilyalı, ağaçlı, karışık.
<laughs> Çok güzelmiş. Bayıldım dondurmalarınıza.
Bir müşterimiz var. Neli dondurma istersiniz?
Limonlu. Buyurun. Kaç lira para var? 5 lira. Tamam o zaman. Uf. Daha. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Yine bekleriz. Bye bye. Görüşürüz. Hoş geldiniz. Ne istersiniz? Böyle. Alın. Paranızı verebilir misiniz? Alınız. Para üstünüz. Yine bekleriz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir müşterimiz daha geliyor. Neyli istersiniz? Meyveli mi? Alın. Paranızı alabilir miyiz? Teşekkürler. Yine bekleriz. İyi günler. Afiyet olsun.
Çok lezzetli.
Çok güzel.
Herkes dondurmasını yiyor. Bugünlük bizden bu kadar.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.